Merhaba arkadaşlar, fiziksel ve kimyasal değişimler konusunu işleyeceğiz. Maddede meydana gelen değişimleri ikiye ayırabiliriz arkadaşlar. Birincisi fiziksel değişme, diğeri kimyasal değişme. Fiziksel değişimden başlayalım. Maddenin sadece görülen ve ölçülebilen özelliklerinde meydana gelen değişimlerdir. Fiziksel değişime uğrayan madde yapısı değişmediğinden dolayı tekrar eski haline gelebilir. Maddeden meydana gelen erime, donma, buharlaşma, çözülme, kırılma, bükülme, yırtılma, parçalanma gibi olayların hepsi fiziksel değişime örnek olarak verilebilir. Bütün hal değişimleri arkadaşlar fizikseldir. Ve maddenin tanecikli yapısı değişmez, unutmayalım. Burada bakın bütün su döngüleri fizikseldir. Ortam koşulları sürekli değişiyor. Su yine su olarak kalıyor. Kırılma, camın kırılması fiziksel değişme şekli değişiyor sadece ama e, tanecik yapısı değişmiyor arkadaşlar. Fiziksel değişimlerde maddenin tanecik yapısında değişim olmaz. Bu çok önemli. E, limon suyu ve şekerin suda çözülmesiyle yapılan limonata, limon suyu ve şeker maddeleri yapılan değiştirmeden bir arada bulunur. Oluşan limonata karışımında limon suyu limon suyu olarak, su da su olarak, şeker maddesi de şeker olarak kullanılır. Taneciklerinde herhangi bir değişim söz konusu olmaz. Onun için fiziksel değişmedir. Yoğurttan ayran yapılması, iyodun alkole çözülmesi, şekerin veya tuzun suda çözülmesi, gökkuşağının oluşumu, elektrik tellerinin genleşmesi, kışın da büzülmesi arkadaşlar fiziksel değişimdir. Bakın burada odunun kesilmesi fizikseldir. Camın kırılması fizikseldir. Havucun rendelenmesi fizikseldir. Şekil değişiyor ama tanecik yapısı, tadı, aroması değişmiyor arkadaşlar. Kaynama, hal değişimleri fizikseldir. Çikolatanın erimesi yine fizikseldir. Fiziksel değişim uğrayan maddenin tanecik durumuyla ilgili arkadaşlar bakın modellemeye. Kırılmayı örnek verelim. Mesela burada kırılan bir cisim düşünelim. Kırılmış, şuradan bakın ayrılmış ama tanecikler yine mavi tanecikler olarak duruyor. Yırtılmada bakın turuncu tanecikler yırtılmış. Burada kağıt yırtılmış ve tanecikler yırtılan parçalarda aynı. Hal değiştirmede ise arkadaşlar maddenin katı hali bakın buz H iki O ve su hali dönüşüyor. Tekrardan tanecikler arası boşluk artıyor. Gaza dönüşüyor. Boşluk daha da artıyor fiziksel. Çözünme de arkadaşlar karışım oluşturma. Mesela tuzlu su gibi düşünün. Birinci madde ile ikinci madde karışıyor, aralarına dağılıyor. Yapışma, birleşme yok. Çözünmede yine gençler baktığımız zaman tanecik molekülleri karbondioksitle su molekülleri karışmış. Birbirine e, temas etmiyor, dağılmışlar. Bunlar fiziksel modellemedir. Kimyasal değişim maddenin hem görünümünde hem de kimlik özelliklerinde, tanecik yapısında oluştuğunda fiziksel değişme değil de kimyasal değişme olur. Kimyasal yapısı değişir. Kimyasal değişimlerde maddelerin tanecik yapısı değişir. Burası çok önemli. Çoğu zaman da geri dönüşüm mümkün olmaz. Kağıdın yırtılması, Fizikselde e, kağıdın yanması, kimyasal ekmeğin küflenmesi, demirin paslanması, sütten yoğurt yapılması gibi olaylarda kimyasal değişimlere örnektir. Bakın burada yanma, paslanma var. Burada çürüme, kaynama. Kimyasal değişime uğrayan maddenin tanecik yapısı değiştiğinde yeni maddeler oluşur. Mesela kağıt yandığında kağıdı oluşturan taneciklerin yapısı değişir. Değişime uğrayan tanecikler yeni taneciklerin oluşmasına sebep olur. Dolayısıyla kağıt yandığında kül, su buharı, karbondioksit gibi maddeler oluşur. Bakın yanma olayında su buharı çıkar. Bu da çok önemli. Demir paslandığında demir oluşturan tanecikler oksijen tanecikleriyle birleşir. Böylece demirin paslanmasında yeni tanecikler oluşur. Bu nedenle demirin paslanması kimyasal değişime örnek verilebilir. Bu paslanma arkadaşlar aynı zamanda yanma olayıdır. Yavaş yanmadır. Bir değişim sonucunda ışık, ısı, gaz çıkışı, renk, koku değişimi ya da çökelek yani çökelti oluşumu değişimin kimyasal değişimi olduğunun kanıtıdır. Bunları unutmayalım. Isı, ışık, gaz çıkışı, renk ve koku değişimi. Bu değişkenler bir alamettir kimyasal değişime. Ekmeğin pişmesi, sütten peynir yapılması, sebzelerden turşu yapılması, kağıdın yanması, portakalın küflenmesi, yoğurdun ekşimesi, bitkilerin fotosentez yapması, canlıların büyümesi gibi olaylar kimyasal değişime örnektir. Burada peynir, turşu yapımı, bakın yanma, kimyasal. Gümüşün hava etkisiyle kararması da suyun elektrolizi, suyun oksijen ve hidrojen ayrılması da arkadaşlar burada bakın elektroliz olayı. Suyun parçalanması kimyasaldır. Fotosentez, solunum, boşaltım, dolaşım, sindirim olayları, yaprakların sararması, saçın boyanması, patatesi iyot çözeltisi damlatılması. Mesela tentür diyot arkadaşlar patateste mavi renk verir ve kimyasaldır. Sütten yoğurt yapılması, dişin çürümesi, üzümden sirke yapılması, sirkeye karbonat eklenmesi kimyasal değişikliğe örnektir. Kimyasal değişim uğrayan maddelerin taneciklerin durumuna bakalım. Su bileşiği arkadaşlar bakın hidrojen elementi çift mavi, oksijen elementi de çift kırmızı element molekülü bunlar. Birleştiği zaman yeni bağlar oluşmuş değil mi? Eski bağlar kopmuş. Bakın burada bağlar kopmuş. Burada yeni bağlar oluşmuş. Karbondioksit bileşiğinin oluşumunda ise bakın bir pembe bir mavi. Burada da çift mavi var. Pembe ne yapmış arkadaşlar? Yeni tanecikler oluşturmuş. Evet. Dolayısıyla burada kimyasal bir değişme meydana gelmiş. Fiziksel kimyasal değişim arasındaki farklar nedir? Fiziksel değişim maddenin kimliğini korur. Kimyasal değişimde kimlik özelliğini kaybeder. Fiziksel değişimde maddenin tanecik yapısı değişmez. Kimyasal değişimde maddenin tanecik yapısı, kimliği değişir. Fiziksel değişimde madde farklı bir maddeye dönüşmez. Kimyasal değişimde madde farklı bir maddeye dönüşür. Fiziksel değişimde geri dönüşümü kolaydır, mümkündür. Mesela cam geri dönüşür ama kimyasal dönüşümde zordur. Kağıt yandıktan sonra geri dönüşüm zordur. Ortak özellik ne arkadaşlar? Maddenin dış görünüşü değişir. İkisinde de bütün maddelerde meydana gelebilirler. Ve bu soruda arkadaşlar size ödev olsun. Cevabı yoruma yazarsanız değerlendirelim. Başarılar diliyorum.